Salçamızı yaparız, kuru biberimizi, dolmamızı, işte gereken olan her şeylerimizi yaparız. Ondan sonra işte komşular toplanırız, birbirimizinkini yaparız. Kışlık balcan, biber koyuyoruz, kazıyoruz, kurutuyoruz, ipliklere saklıyoruz, tellere asıyoruz. <laughs> İşte mevsimine göre yapıyoruz. Bir senede kullanıyoruz yani.
Şu an kış hazırlıklarıyla uğraşıyoruz. Patlıcan, biber, konserve. Komşularla toplanıp yapıyoruz. Çok seviyoruz birbirimizi. İşte bir araya geliyoruz. Çok mutluyuz. Patlıcan oyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Komşularla toplandık, patlıcan oyuyoruz.
Vazgeçilmezimiz kuru dolmamız için kışın.
Evet. Kışın çok lezzetli oluyor. Dolması olsun, kızartması çok güzel oluyor. Mesela dilip de buzluğa atıp da kızartması çok güzel oluyor. Mayıs ayıyla başlıyor, ta 10. aya kadar devam ediyor. Sürekli kurutmamış, bibermiş, salça, domates salçamız, her şeyimiz tarladan geliyor. Çok severek yapıyoruz yani. Vazgeçilmemiz patlıcan. Patlıcan içi de dışı da çok güzel. Hani diğer ülkelerde de kabuğuna kadar yiyor, biz kabuğuna kadar yiyoruz patlıcanın. Biber olsun, patlıcan olsun, kabak mesela, kabak oyması çok güzel olur.
Vallahi her yılki gibi yine bu sene kış hazırlığımıza başladık, yapıyoruz. Bugün de sevgili muhtarımızın kurutmalıkları varmış, onun için geldik. Hepimiz de zaten bir araya geliriz her yıl. Kurutmalımızı hep beraber yaparız. Bu yılda buradan başladık. Bizimkini, komşumkini, tek tek konservelerimizi, tarhanamız, kurutmalığımız peş peşine gelir. Bu bir gelenek olmuş zaten Antep'te. Türkiye'nin kalbi Antep'te. Bizim de işte her seneki gibi yine kurutmalıklarımız falan başladık. İşte kışa hazırlığımız, konservemiz, salçalarımız, kuru biberimiz hepsi peş peşine komşularla, akrabalarla bir araya gelip her yılki gibi yaparız.
Anne bunlar ne yapıyorlar derdi.
Resim çekiyorlar oğlum.
Allah sarı kızım kaçtı gitti. Buraya tutacağım. Gerçekten ben eşimden çok memnunum. Yani Allah razı olsun kendisinden. 14 yıllık evliyim, daha ben hiç ayrılıp gitmedim. Yani hiç üzülmedim yani bugüne kadar. Seni de dizinin dibinden ayırmıyor ama.
Seni nereye giderse çanta gibi götürüyor.
Peki de ömrümden alsın, onun ömrüne versin. Ben ondan razıyım, Allah da kendinden razı olsun vallahi. Kimi söylüyor?
Elif'i.
Elif teyze, Allah seni bildiği gibi yapmasın. Yemin ederim. Vallahi çok güzel. Çok kötü olurdu.
Bizim Cemal kim? Cemal de 1,5 yaşında falan mı ne? Yolda tutmuşlar. <laughs> O da
Resim çekiyorlar oğlum.
Allah sarı kızım kaçtı gitti.
Şu kız kimin?
Şu mu?
Şimdi niye şey mi kalırdı yoksa ölürdük şimdi niye? Kadın baştan söyledi beni çek diye. Kes başını öyle kes.
He kesin.
Yine taştık bir daha kaç. Bu benim, bu burası benim, kimseye vermem de.
Bir tuttuk bacım.
Bir tane suratıma biber attı. Bak nerede? Vay muhtar az dersin. Kışlık bacanı da bize uydurdun ya.
Ne diyeceğim ya?
Antep'te geleyim geleyim Aile kesici.
Bir hafta ters tutuyor.
Neden bizi öldürür vallahi. Anamdan beter neden
Akşam yemeğine gel de yemeği yaptırırım ben.
Yemeğe de dolma doldurak gelmiş.
He ya olur. Doğru. Dolmanı oymana bak.
Şimdi bibere mi geçtik? Bir tane sal şimdi değil mi? O ama kazanan çıkmaz ki.
Yok ben sadıkım.
Şimdi niye şey mi kalırdı yoksa ölürdük şimdi niye?